Tıbbi Dokümantasyon sekizinci bölüm Hasta Dosyaları Arşivi Yönetimi. Hasta dosyaları arşivlerinin etkili şekilde işleyebilmesi için uygun örgütlenme modelinin belirlenmesi gerekmektedir arkadaşlar. Merkezsel örgütlenme modeli hasta dosyaları arşivlerinin verimli ve kaliteli hizmet üretmesine yardımcı olacak en uygun örgütlenme modelidir diyebiliriz. Yönetim kavramı ve yönetim fonksiyonları. Yönetim en yalın anlamı ile insanlar aracılığıyla amaçların başarılması sürecidir. Yönetim ekonomistlere göre doğa, sermaye ve emekle birlikte üretim fonksiyonlarından biridir. Yönetim bilimcilere göre otorite sistemidir. Toplum bilimcilere göre, yani sosyolojiye göre sınıf ve saygınlık sistemidir. En geniş tanımlamayla yönetim, planlama, örgütleme, liderlik ve kontrol fonksiyonları yardımıyla eldeki kaynakları etkin ve verimli bir biçimde kullanarak belirlenmiş amaçlara ulaşma sürecidir. Yönetim süreci belli bir amacın gerçekleştirilmesine yönelik planlama, örgütlenme, yöneltme, denetim işlevlerinin bütünüdür diyebiliriz daha kısa mantıkla. Yönetim işlevleri evrensel özellik taşımaktadır. Yönetimin fonksiyonlarına baktığımızda sırasıyla planlama, planlama bir ya da birden fazla amacın gerçekleştirilmesi için neyin nerede, ne zaman, niçin, nasıl, ne ile ve kim tarafından yapılacağının belirlenmesidir. Örgütleme bir kuruluşun amaçlarını gerçekleştirebilmesi için gerekli olan yer, araç, gereç ve personelin sağlanması, bunların belli bir sistem dahilinde bir araya getirilmesi ve kişilerle birimler arasında görev ve yetki dağılımının yapılmasına örgütleme diyoruz. Yöneltme maddi ve beşeri kaynakların amaçlar yönünde harekete geçirilmesidir. Yöneltme işlevi sosyal, davranışsal bir işlevdir. İletişim, güdüleme, önderlik gibi temel süreçlerin yanı sıra insan öğesiyle ilgili faaliyetleri de kapsar. Eşgüdümleme, insanların çabalarını birleştirmek, zaman bakımından ayarlamak, ortaklaşa amaca ulaşmak için faaliyetlerin birbiri ardı sıra gelmeleri ve iç içe geçip kenetlenerek birbirlerini tamamlamalarına eşgüdümleme adı veriyoruz. Kontrol, elde edilen sonuçlarla istenen sonuçların karşılaştırılması ve ulaşılan durumun değerlendirilmesi faaliyetlerini içerir arkadaşlar. Evrak yönetimi ve önemi. Kurumlarda belge niteliği taşıyan bir evrakın ortaya çıkmasından onun dosyalanma ve arşivlenme aşamasına kadar geçen işlem süreçlerine evrak yönetimi diyoruz. Evrakın ortaya çıkmasından dosyalanmasına kadar geçen süre evrak yönetiminin ilk aşamasını oluşturur. Evrak yönetiminin ikinci aşaması ise dosyaların arşivlenmesi ve belgelerin arşivde kanunen saklanma süresinin dolmasına kadar devam eder. Bugün evrak yönetimi elektronik ortamlarda yapılmaktadır. Sanal ortamlarda evrak yönetimi yardımıyla faks ve elektronik posta gönderme, internet, intranet ortamında evrak paylaşma, yazıcı çıktısı alma, müşterilere hızlı şekilde cevap verme olanaklı hale gelir. Elektronik ofis sistemlerinde evrak yönetiminde kullanılan bir başka sistem ise form ve resim işleme sistemleridir. Form ve resim işleme sistemleri standart formlardaki bilgilerin S I G I I ortamına veri olarak dönüştürülmesi için kullanılan sistemlerdir. Geleneksel bürolarda evrak yönetimi kuruluşlara evraklar P T T kanalıyla çeşitli kuruluşların kuryeleri veya iş sahibi kişilerin eliyle faks, telsiz gibi haberleşme araçlarıyla gelir. Her kuruluş bir veya daha fazla kurye çalıştırmakta, bazı hallerde bir tek evrakın iletilmesi için bile kurye görevlendirilebilmektedir. Sanal bürolarda evrak yönetimi ise sanal ortamlarda oluşturulan bilgi yönetim sistemleri bir bilgiyi saklarken birden fazla kriteri bilgiye eklememize olanak sağlar. Dosyaların tüm içerikleri bilgi yönetim sistemine kaydedilir. Böylece bilginin kendi içeriği yanı sıra onu bulmamızı kolaylaştıracak ek bilgilerle sorgulama yaparak bilgiye hızlı şekilde ulaşabilir. Dosyalara kolaylıkla ulaşmanın diğer bir yolu da indeks tanımlamadır. Bir bilginin içeriğiyle ilgili indeks tanımlayabiliriz. Doküman türüne göre kullanıcı müdahalesiyle indekslemenin yanı sıra bazı bilgi yönetim sistemi programlarında otomatik olarak indeksleme yapma imkanı vermektedir. Bir başka tanımlama türü de anahtar kelime tanımlamadır. Eğer bilgi yönetim sistemine aktarılacak dokümanlar için standart indeks yapısına uymayan ek bir takım sıralı bilgiler varsa anahtar kelime tanımlanarak bu kriterlerde arama çalışmalarını kolaylaştırmak amacıyla eklenebilir arkadaşlar. Evrak hizmetlerinin örgütlenmesi. Örgüt, beşeri, fiziksel ve mali unsurları belli amaçları gerçekleştirmek amacıyla bir araya getiren bir sistemdir diyebiliriz. Evrak, dosya ve arşiv hizmetlerinin sağlıklı işleyebilmesi için evrak ve dosya hizmetlerinin kısaca evrak yönetimi bu amaca uygun olarak örgütlenmesi gerekir. Merkezsel örgütlenme modeli bir organizasyondaki tüm gelen ve giden evrak kayıt işlemlerinin dağıtım, pullama ve postalama gibi hizmetlerin merkezi olarak bir yerde toplandığı örgütlenme modelidir. Avantajları: dosyalama hizmetleriyle ilgili iş gören sayısını azaltır, dosya yönetimi profesyonelce yürütülmesini sağlar, dosyalama işlemlerinde standartizasyon sağlar, dosya denetimleri tek elden yürütülür, dosyalama hizmetinin daha az insan gücü, daha az malzeme, daha az yer ile yürütülmesini sağlar. Bu sistemin sakıncaları ise hizmetleri yavaşlatabilir. Dolayısıyla ilgili bölüm çalışanları dosyadan uzak kalır. Merkez dosya adedi arttıkça dosya yönetimi güçleştirir. Gizlilik ortadan kalkar arkadaşlar. Bölümleri esas alan örgütlenme modelinde merkezi olmayan modellemedir bu. Bu dosyalama işlemlerindeki her aşama örgütün şubelerinde yapılır. Her birim kendi dosyasını kendi tutar. Personeli esas alan örgütlenme modelinde dosyalar ilgili memurlar tarafından tutulur. Her memur kendi dosyasını tutar. Dosyaların tutulmasından dosyanın korunması ne kadar her işlemden dosyayı tutan iş gören veya memur sorumludur. Karma örgütlenme modeli merkezi esas alan örgütlenme modeliyle bölümleri esas alan örgütlenme modelinin birlikte uygulandığı modeldir bu. Örgütlenme modelinin esası merkezi örgütlenmeye dayanır ancak bazı özellikli dosyaların birimlerde saklanmasına izin verilir bu modelde. Evrak işlem süreci. Gelen evrakın teslim alınması. Evrak kayıt departmanına gelen belgeler görev memurlar te- teslim alır. Sıradan belgeler dışındaki belgeler ilgili kişiye çoğunlukla imza karşılığı teslim edilir. Gelen belgelerin gruplandırılması, dikkat edilecek hususlar bu anlamda gizli ve önemli, kıymetli, acele ve kişiye özel olmasıdır. Bu şekilde gruplandırılabilir. Gelen evrakların zarflarının açılması, belgelerin ekleri olup olmadığı kontrol edilir bu aşamada ve bunlar gerekli yerlere iletilir.
Gelen belgelerin kaydedilmesi, kaydedilecek olanlar kayıt defterine kaydediliyor bu aşamada. Belgenin teslim edilmesi, belgenin kime veya hangi bölüme geldiği yazıyorsa ilgili kişiye veya birime ulaştırılır. Üzerinde işlem yapılmış olan belgeler dosyalanır. Organizasyonun dışarı gönderdiği belgeler giden evrak defterine kaydediliyor arkadaşlar. Gelen evrakların kontrolü ve izlenmesi, teslim alma. Posta ile gelen adi belge. Herhangi bir formalite uygulanmaz. Bu belgelerde postacılar tarafından ilgili birime bırakılır. Taahhütlü ve iadeli taahhütlü belge. Belgenin geldiği servisteki ilgili kişi tarafından imza karşılığı alınıyor bu belgeler. İlgili kişilerin getirdikleri belge. Bu, bu tür belgeler kuruluşlarda görevlendirilen özel bir memurluk tarafından alınır, kaydı yapılır ve ilgililerine belgenin tarih ve numarasını gösteren bir makbuz verilir. Kurye ile gelen belge, kurum içi veya kurum dışından gelen belgeler kurye tarafından ilgili birim veya kişiye zimmet defteriyle birlikte getirilir ve imza karşılığında teslim alınır. Kargo ile gelen belgeler kuruluşların görevlendirdiği ilgili kişiler tarafından imza karşılığında teslim alınır bu belgeler. Fax, telex ile gelen belgeler, bu haberleşme araçlarıyla gelen belgeler ilgili birim veya kişilere iletilir. E-posta veya e-mail yoluyla gelen belgeler, bu yolla gelen belgeler kuruluşun elektronik posta adresine gönderilir. Kuruluşlarda gelen elektronik postaların alınması, okunması ve cevaplanması sekreterler tarafından yapılır. Gelen belgelerin açılması. Teslim alınan belgelerden özel mektuplar ayrılır. Kaydedilmeden ve açılmadan sahiplerine iletilir. Personele görevleriyle ilgili gelen mektuplar açılır ve kaydedilir. Gelen belgelerin gruplandırılması, gelen belgelerin hepsi tek tek gözden geçirilerek gruplandırılır. Bu gruplandırma faturalar, faturalar ayrılır bu gruplandırmada. Diğer belgeler ilgili birimlere gönderilir. Gelen belgelerin kaydedilmesi. Gelen belge gelen servisinde gelen belge defteri veya gelen belge fişine kaydedilir. Gelen belge defteri veya fişinde bulunan sütunlar, belge numarası yani ilgili yılın bir Ocak otuz bir Aralık tarihleri arasını kapsar. Belgenin geldiği yer yani belgeyi gönderen kişi ya da kuruluşun adının belirtildiği sütundur. Tarih, belgenin geldiği tarihin yazıldığı sütundur. Belge numarası belgenin üzerindeki sayı bölümündeki bilgiler yazılır. Ek belge ile birlikte gelen ve belgeyi tamamlayıcı belgelerin belirtildiği sütundur. Konu belgenin içeriğinin kısaca belirtildiği sütundur. Dosya numarası belgenin saklanacağı dosya numarasını belirtir. Çıkış numarası gelen belgeye cevap verildiğinde cevabın giden belge defterinde aldığı çıkış numara, çıkış sıra numarasının yazıldığı sütundur. Açıklamalar belgenin gönderildiği birim kişi ya da yapılan işlem hakkında bilgilerin yazıldığı sütundur. Belgenin teslim edilmesi. Amir tarafından görülen belgeler belge teslim alma birimine geri gider ve belge kayıt defterine kaydedilir. Kanun konularına göre zimmet edilerek ilgili birimlere gönderilir. Belge birden çok birim ilgilendiriyorsa konu ile ilgili konu ile birinci dereceden ilgili birime ulaştırılır. İlgili birime. Bu birim diğer birimlere gönderir. Belge tek bir konuyla ilgili değilse, bir belge birden fazla konuyla ilgili ise birden fazla konumun, konunun dosyasına girebilir. Bu durumda belge birinci dereceden ilgili olduğu dosyaya konur. Diğer dosyalara çapraz başvuru, başvuru formu yerleştirilir.
Giden belgelerin kontrolü ve izlenmesi. Kuruluşlar genellikle gelen ve giden belgelerin teslim edildiği ve ilgili işlemlerin yapıldığı ayrı bölüm oluştururlar. Bu bölüme haberleşme servisi, gelen giden evrak servisi, belge işleme bölümü gibi adlardan biri verilebilir. Bu bölümde gerekli kayıt ve kontrol işlemleri yapıldıktan sonra belge ilgili kişi ve birimlere teslim edilir. Giden belge kayıt defteri, çıkış numara, sıra numarası, giden belge defteri ya da fişi bir Ocak otuz bir Aralık tarihini kapsar. bir Ocak tarihinde bir numaradan başlayarak otuz bir Aralık akşamına kadar sıra atlamadan devam eder. En son numaranın altından çizilerek o yıla ait kayıt işlemi kapatılır. Gönderildiği yer belgenin gönderildiği kişi ya da kuruluşun adının belirtildiği sütundur. Tarih belgenin tarihinin yazıldığı bölümdür. Ek belgeyle birlikte gönderilen ve belgeyi tamamlayıcı nitelikteki belgelerin sayı olarak belirtildiği sütundur. Konusu belgenin içeriğinin kısaca belirtildiği sütundur. Dosya no, gönderilen belgenin kopyasının saklanacağı dosya numarası belirtir. Geliş sıra numarası gönderilen yazıya cevap bekleniyorsa gelen cevabın gelen belge defterinden aldığı geliş sıra numarası bu sütuna yazılır ve belge ile ilgili kayıt işlemi kapatılır. Açıklamalar gelen belge defteri ve giden belge defterinin ilişkilendirilmesi için gerekli görülen açıklamaların yazıldığı bölümdür. Bilgisayar, e-posta veya e-mail yoluyla giden belgeler kuruluşun elektronik posta adresine gönderilir. Gerekli görülürse çıktısı alınıp giden belge defterine kaydı yapılır ya da elektronik ortamda saklanır diyebiliriz arkadaşlar. Arşiv türleri. Kurum ve şahısların faaliyetleri sonucunda ortaya çıkan belgelerin belli bir düzen ve amaçla saklandığı yerlere arşiv diyoruz. Devlet arşivleri bir ülkede devlet hayatı ile ilgili mevcut bütün arşiv malzemelerinin toplanmış olduğu arşivlerdir. Devlet arşivleri merkeziyetçi ve dağınık olmak üzere ikiye ayrılır. Merkeziyetçi tip devlet arşivleri ülkenin başkentinde oluşturulan ve milli arşiv, genel arşiv, devlet arşivi veya merkeziyetçi arşiv denilen müşterek bir arşiv merkezidir. Bunların dışında kalan bölge arşivleri idari, ilmi ve mali konularda merkezi arşive bağlıdır. Dağınık tip arşivlerde birbirinden ayrı olan arşiv depoları söz konusudur. Amerika Birleşik Devletleri'nde bu arşivlere örnek bulunmaktadır. Şehir arşivleri bir şehir ile ilgili bütün evrakların bir araya toplanmış olduğu arşivlerdir. Noter arşivleri bir noterliğin işlemleri sonucu meydana gelen evrakların bir araya toplanmış olduğu arşivlerdir. Özel arşivler aile, şahıs, banka ve derneklere ait arşivlerdir. Kartografik arşivler harita, plan, pafta gibi arşiv malzemelerinden oluşan arşivlerdir. Folklor arşivleri bunlar ülke, şehir, bölge ile ilgili her türlü folklor malzemelerinden oluşan arşivlerdir. Bunlar film koleksiyonlarını içeren arşivlere filmotek denir bunlardan. Günlük kullanılan arşivler, kuruluşlarda günlük olarak kullanılan belgelerden oluşan arşivlerdir. Hasta dosyalar arşivleri bu grupta yer, al yer almaktadır arkadaşlar. Arşivleme süreci, arşivleme sürecinin birinci adımı yer seçimiyle başlar. Arşiv odalarının nemlilik ve havalandırma gibi atmosfer koşullarının arşiv dokümanlarının korunmasına elverişli olması gerekir. Arşiv yeri saptandıktan sonra ikinci aşamada arşiv malzemeleri temin edilir. Arşivlemede kullanılan malzeme, raflar, dolaplar temin edilirken arşivdeki dokümanların uzun süre hasar görmeden korunup saklanacak şekilde muhafaza edecek malzemeler seçilmelidir.
Arşiv görevlisi arşiv dokümanlarını toplamak, arşiv dokümanlarını korumak, arşiv dokümanlarını tasnif etmek ve arşiv dokümanlarını değerlendirmekten sorumludur. Arşiv sürecinde ilk evrede arşive gidecek olan dokümanların toplanması, düzenlenmesi ve düzgün şekilde korunması ile ilgili çalışmalar yapılırken ikinci evrede arşive iletilmiş dokümanların istenildiği takdirde ilgili makamlara ve araştırmacılara verilmesidir. Hasta dosyaları arşivi yönetimi, yataklı tedavi kurumları, tıbbi kayıt ve arşiv hizmetleri yönergesine göre ekranda yer alan organizasyon yapısına uygun şekilde hasta dosyaları arşivi kurulması gerekir. Ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Aynı yönergenin altıncı maddesine göre merkezi tıbbi arşivde bütün servislere ve ayrıca yataklı tedavi kurumları işletme yönetmeliğinin altmış altıncı maddesine göre yatırılan hastalara ait ve polikliniklerde işi biten dosyalar bir sıra ve düzen içerisinde muhafaza edilir denmektedir. Merkezsel örgütlenme modeli tıbbi arşivin en verimli ve kalite hizmet üretmeye yakın örgütlenme şekli merkezsel örgütlenme modelidir. Bu sistem dosyalarının tek bir yerde, tek bir düzen altında toplanması esasına dayanır. Bütün poliklinik, klinik, hasta kabul, istatistik araştırma ve diğerleri arşiv kullanıcılardan gelen belge, bilgi belge ya da dosya isteklerinin tek bir merkezden karşılanması ve bu bilgi belge veya dosyaların belli bir dosya sistemine göre düzenlenmesini, korunmasını ve sınıflandırmasını merkezi tıbbi arşiv yapmakla yükümlüdür. Bu sistemin yararları dosyalamada tek sistemin kullanılabilmesine olanak verir. Hasta dosyalarının daha iyi bir şekilde kontrolünün yapılmasına olanak sağlar. Verilen hizmette ve dosyalamada bir sorumluluk sağlar. Her türlü istatistik ve bilimsel araştırmalara çok uygun bir ortam hazırlaması merkezi arşivin yararlarından sayılabilir. Nitelikli personel istihdamının sağlanması, her hastanın tek dosyasının olması koşulunun denetimini yapma olanağının sağlanması, otomasyona daha kolay ve daha az maliyetleri geçirilme olanağı sağlaması şeklinde. Merkezi arşivin kaliteli hizmet üretebilmesi için belli kademelerin belli sorumlulukları üstlenmesi gerekmektedir. Şüphesiz en büyük sorumluluk arşiv görevlilerindir. Bu sorumlulukları şöyle sıralayabiliriz. Dosyalama işlemlerini arşivleme teknik ve yöntemlerine uygun bir şekilde yürütmek, tıbbi dokümantasyon merkezi ile işbirliği içinde çalışmak, istatistiksel sonuç alma sistemlerini oluşturmak, indekslerin oluşumunu sağlamak, dosyaların emniyetle korunmasını ve saklanmasını sağlamak, hasta bilgilerin gizliliği ilkesine kesinlikle uymak, arşiv içerisinde düzenliliği sağlamak, bu sorumluluklara arşivlerin yapısı ve büyüklüğü durumuna göre başkalarını da eklemek olanaklıdır. Arşivin bir şekilde sorumluluğu taşıyan kademeler arşiv görevlileri, doktorlar, hastane, hastane idaresi tarafından arşivin önemi anlaşılmış ve tıbbi bir tıbbi arşiv politikasının kafalarda olgunlaştırılmış olması gerekir. Hasta ve yaralıların tedavisinde sorumluluk alan tüm personel en iyi tıbbi bakımı yapma isteğine sahip olması gerekir arkadaşlar. Dağınık örgütlenme modelinde ise her poliklinik ve klinik kendi kayıtlarını kendi bünyesi içerisinde toplar ve kendi sistemiyle hizmetlerini yürütmeye çalışır. Birimlerde oluşan küçük çaplı arşivler arasında çoğu zaman bir bağ yoktur. Hasta hangi serviste tedavi olmuş ya da yatmışsa kayıt, kayıtları da o servistedir. Hastaneye tekrar gelişinde eğer önceki geldiği servise yatarsa servisteki kayıtları işleme girer. Başka klinik ya da poliklinikte oluşturmuş kayıtlar yeni birimde oluşan kayıtlarla birleşmediğinden hasta bilgilerini topluca bir arada görme olanağını ortadan kaldıran bir sistemdir bu sistem.
Yani bu sistem yöntem bu yani bu yöntem bir hastanın bir hastane içinde görmüş olduğu bütün işlemlerin sonucunda oluşan belgelerin aynı yerde ve aynı zamanda bir yerde bulunmaması nedeniyle dinamik yapıya bürünemez. Bir hastanenin fiziksel koşulları merkezi arşivin kurulmasına olanak vermediği durumda bu sistem zorunlu olarak kullanılır. Günümüzde bilgisayar ve ağ teknolojisinin hızlı gelişimi sayesinde dağınık örgütlenme bir yapısında olan arşivlerde kendi içinde haberleşme olanakları bulunmaktadır. Karma örgütlenme modeli. İki ana yöntemden birisi tercih edilmek suretiyle örgütlenmenin yapısı oluşturulur. Genellikle merkezsel örgütlenme asıl olarak kullanılır. Bazı bölümler hizmetlerinin niteliği gereği hasta dosyalarını kendi bünyesinde toplamak zorunda kalırlar. Fakat hastane arşiv örgütlenme sistemi merkezseldir. Merkezi arşivden ayrı olarak örgütlenmesine tamam rağmen tamamen bağımsız olarak çalışmamaktadır. Her ayrı birim bölümünde oluşan hasta dosyalarının birer özetini merkezi arşive göndererek hem hasta bilgilerinin gizliliğine uymuş olur hem de genel bilgi verme işlevini de yerine getirmiş olur. Aslında bu karma model her iki modelin de birlikte kullanıldığı bir modeldir diyebiliriz. Evet, bölüm bu kadar. Teşekkürler.